Merhabalar, tercih dönemiyle alakalı video serimize devam ediyoruz. Bugün misafirimiz Ali Bozgedik hocamız. Ali hocam, bize birazcık kendinizle alakalı bilgi verebilir misiniz?
Evet, herkese merhabalar diliyorum. Akın Dil velileri ve öğrencilere saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. İsmim Ali Bozgedik, Necmettin Erbakan Üniversitesi Artı Kariyer Birimi Koordinatörüyüm. Yaklaşık 17 yıllık bir eğitimciyim. 17 yıl içerisinde sürekli öğrencilerin tercih danışmanlığını yaptım. Bugün de Akın Dil için yabancı dil öğrencilerine nasıl tercih danışmanlığı yaparız? Bununla ilgili bilgi vermeye geldik Ramazan Hocam.
Hoş geldiniz tekrardan hocam.
Hoş bulduk.
İlk soruyla başlıyorum. Hocam, öğrenciler tercihe başlamadan önce kendilerine hangi soruları sorması gerekiyor?
Evet, öğrenci arkadaşlar ilk önce kendilerine hangi bölümü istiyorum ben? Bu soruyu sorarak başlamalılar ve sınava girmelerinin kaçıncı yılı? Bu da önemli bir soru. Eğer öğrenci 12. sınıfsa ve ilk defa sınava hazırlanıyorsa ve gitmek istediği hedefe çok az kalmışsa biz danışmanlıkta öğrenci diyoruz ki bir kez daha deneyebilirsin hedefine ulaşmak için. Ama öğrencinin ikinci, üçüncü hatta dördüncü yılıysa netine göre gidebileceği üniversiteleri çıkartıp ailesiyle birlikte karar almasını sağlıyoruz. Ve ilgi ve yeteneğine göre bölümlere gitmesini istiyoruz. Hocam bunların hepsi dil öğrencisi diyeceksiniz ama dil içerisinde de ilgi ve yetenek muhakkak birbirinden ayrılıyor. Ve bu tercihler ailesinin isteği mi, kendisinin isteği mi bunu sorsunlar kendilerine. Kazanayım da neresi olsun önemli değil demeleri bence yanlış bir yaklaşım. Çünkü bu yıl 119.907 kişi kazandığı halde kayıt yaptırmadı. Yani 2019 yılından bahsediyorum. 119.000 kişi, yaklaşık 120.000 kişi kazandığı halde kayıt yaptırmıyor. O zaman tercih yaparken iki defa düşünmek gerekiyor. Çok önemli bir konu Ramazan Hocam.
Eskisine nazaran hocam öğrencilerimiz ve velilerimiz daha dikkatli tercihler yapıyorlar.
Hı hı.
4 yıl sonundaki iş olanaklarını daha iyi araştırıp ona o şekilde bir üniversite seçiyorlar ve bunun böyle olması daha sağlıklı oluyor diye düşünüyorum.
Evet. Yani 24 tercih hakkımız var Ramazan Hocam.
Evet.
Hepsini doldurmak zorunda değiller ama gitmek istedikleri bölümleri listeye alabilirler, sıralayabilirler.
Hı hı. Evet.
Kayıt yaptırmayacağı bölümleri, gitmek istemedikleri bölümleri listesine almasınlar. Biz bunu önemsiyoruz. Çünkü bir sonraki yıl Ramazan Hocam orta öğretim başarı puanlarının yarısı kesilir.
Diğer soruya geçiyorum Ali Hocam. Dil bölümü kontenjanları hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Evet, her sene yaklaşık 137 bin kadar öğrenci, dil öğrencisi sınava başvuruyor Ramazan Hocam. Bunun 100 bin kadarı İngilizce alanından başvuruyor ve yaklaşık 90 bin kadarı barajı geçiyor. 2019 verilerinden bahsediyorum tabii. Ben dil bölümlerini şu üç ana başlık altında en çok İncelenenleri söyleyeyim sizlere. Örneğin mütercim tercümanlık 2019'da 3645 kişiden 3793 kişi, 148 kişi artmış hocam. İngilizce öğretmenliği öğrencilerin çok dikkatle takip ettiği bir bölüm. 4581'den 4957'ye yükselmiş Ramazan Hocam. Burada da 376 bir artış var.
Gayet güzel.
Güzel. İngiliz Dili Edebiyatı bölümüne geldiğimizde ise burada 5328'den 5633. Burada da bir yükseliş var. Toplamda dil bölümü için bu yıl 919 öğrenci kontenjanı artmış hocam. Bu velilerimiz ve öğrencilerimiz için iyi bir haber.
Güzel. Evet.
Kontenjanların artması başarı sıralamalarında öğrencilerin daha rahat tercih etmesine sebep olacaktır. Gider miyim gitmez miyim kaygısından ziyade bir önceki yılın sıralamasını yakalıyorsa kontenjanın da artması bunun daha da girme ihtimalini arttıracaktır Ramazan Hocam.
Güzel bir haber verdiniz hocam. Peki yeni açılan, İngilizce adına yeni açılan bölümlerden bahsedebilir misiniz hocam?
Tabii yeni açılan bölümler var ama ben önce bir ilginç istatistikten bahsedeceğim İngilizce öğretmenliği ile ilgili.
Evet.
Geçtiğimiz yıl 2019 YÖK Atlas verilerine baktığımızda Orta Doğu Teknik, Marmara, Mersin ve Amasya'nın 70 netle aldığını görüyoruz.
Evet.
Yani Orta Doğu Teknik nerede, Amasya nerede? Şimdi veliler ve öğrenciler şaşıracaklar.
Muhakkak. Evet.
Dil bölümünde öğrenciler dil netlerini genelde birbirlerine yakın çıkartıyorlar hocam. Ama TYT'deki matematik, fen ve Türkçe farkı öğrencilerin birbiriyle ayrışmasına neden oluyor.
Evet.
İkinci bir konu, Düzce Üniversitesi ve Sinop Üniversitesi 53 nete kadar dil netiyle alabilmiş. Yani ben bu sene 50 net çıkardım, 55 net çıkardım, bir yere giremez miyim acaba demeyin. Eğer TYT'niz iyiyse kesinlikle diğer arkadaşları yakalayıp aynı üniversiteye girme şansımız var.
Evet.
İngiliz Dili Edebiyatı bölümünden bahsedeyim önce, yeni açılan bölümler.
Gayet.
Öncelikle Konya'ya yakın Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nin 50 kadar yeni kontenjanı var.
Evet.
Bu güzel bir haber hocam. Ağrı 40, Erzurum Teknik 60. Ankara Üniversitesi çok ilginç Ramazan Hocam. Bu yıl uzaktan eğitimle İngiliz Dili Edebiyatı bölümü alıyor ama merak etmesin velilerimiz ve öğrencilerimiz, 100 kişi alıyor.
Evet.
Nasıl bir örgün program 60 kişi alıyorsa öyle 1000 kişi, 3000 kişi almıyor.
Evet.
100 kişiyle sınırlı tutmuşlar. Bu da güzel bence. Kırklareli 60 ve İzmir Demokrasi Üniversitesi de 30 öğrenci alıyor İngiliz Dili Edebiyatı bölümü için. İngilizce öğretmenliğinde daha az bölüm var. Tabii devlet üniversitelerini söylüyorum. Siirt Üniversitesi için 60, Tokat Gazi Osman Paşa 45 ve Hakkari Üniversitesi 60 kontenjanla bu yıl yeni kontenjanlar açılmış Ramazan Hocam.
Hocam o zaman tercih yaparken öğrencilerimiz bu yeni açılan bölüm ve üniversiteleri de yine göz önünde bulundurmaları gerekiyor, değil mi?
Evet, öğrenci arkadaşlara şöyle tavsiye ediyoruz Ramazan Hocam. Ya bu bölüm yeni açıldı, acaba sıralaması çok mu önden olur? Ya da bu bölüm yeni açıldı, kimse yazmaz, çok mu gerilere düşer gibi sorular geliyor bize tercihte.
Evet. Hı hı. Evet.
Biz muadil üniversite, benzer üniversite hangisi? Diyelim ki Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi.
Evet.
Yakınında, civarında bir Taşra Üniversitesi, bir Anadolu Üniversitesi kim var? Diyelim ki hangisi olsun?
Sivas'a örnek verelim.
Sivas olabilir, Siirt olabilir.
Aynen öyle.
Oralardaki o bölüm hangi sıralamayla aldıysa Tokat Gazi Osman Paşa İngiliz Dili Edebiyatı da benzer sıralamayla alır hocam.
Hocam öğrencilerimizden en çok gelen soru o. Yeni açılan bölümlerde biz hocam sıralama ve puan göremiyoruz. Bu her yazanın gideceği anlamına mı gelir yoksa bu üniversite ilk yıl öğrenci almayacak mı gibisinden sorularla karşılaşıyoruz.
Evet.
Puan ve sıralama yazmamasının sebebini bir de sizden dinlemek istiyorum Ali Hocam.
Evet, puan ve sıralamasını yazmamasının sebebi az evvel söyledik. Yeni açıldığı için bir önceki yılla kıyas edeceğimiz bir durum yok. Çizgi çizgi şeklinde kılavuzda gözüküyor. Panik yapacak bir şey yok. Benzer üniversite, muadil üniversitenin puanı ve sıralaması neyse yakın şekillenir diyoruz Ramazan Hocam ve öğrencilerimizi ve velilerimizi rahatlatıyoruz bu konuda.
Ali Hocam, çok az da olsa şöyle bir yanlış bilgi var. Öğrenci tercih kılavuzuna bakınca geçen yılın değil, sanki bu yıl o puan ve o sıralamayla o üniversite alacakmış gibi düşünüyor hocam. 9000'e girmiş, istediği üniversite 8000'le almış geçen sene. Sanıyor ki bu sene o üniversite 8000'le alacak.
Öyle bir şey yok hocam. Her sene o bölüme başvuran öğrenciler o bölümün sıralamasını ve puanını belirliyor.
Evet.
Bazı seneler aşırı arz talepten bazı bölümlerde yükselme gözlemleyebiliyoruz.
Anormal. Evet.
Ama yabancı dil öğrencileri çok panik yapmasınlar. Önceki oturmuş bölümler, işte İngiliz Dili Edebiyatı, İngilizce Öğretmenliği neyse buna yakın şekillenecektir. Ben 9000. sıradayım, 8000'lik yeri yazmayayım anlamına gelmez. Az sonra tercih nasıl yapılır bu konuya değineceğiz hocam.
Değineceğiz hocam. Güzel. Bunlara da dikkat etmelerini söyleyeceğiz öğrencilerin.
Evet.
Diğer bir noktada hocam o soruya geliyorum zaten. Tercih yaparken öğrenciler nelere dikkat etmeli hocam?
Öncelikle öğrenci arkadaşlar ilgi ve yeteneğine göre tercih yapsın dedik. Şimdi iş garantisi diye bir durumu önemseyip kendi ilgi ve yeteneklerini göz ardı etmesinler. Çünkü 2023'e kadar tıp fakültesi dahil hiçbir fakültenin iş garantisi diye bir şey söz konusu değil. İş garantisi demek kişinin kendi yeteneği ve yapabilecekleri birikimi demektir arkadaşlar. ÖSYM şifresini en yakın arkadaşı dahil hiç kimseye paylaşmıyorlar Ramazan Hocam. Bu konu çok önemli. Çünkü geçtiğimiz yıllarda öğrencilerin bu konuyla ilgili birbirlerinin tercihlerini yönlendirdiklerini gözlemledik. Hangi tercihi yapmışsak ailemize onu haberdar ediyoruz. Son olarak listeyi bir kez daha değiştirmiyoruz son akşam. Bu da önemli. Gitmek istemedikleri bölümleri tercih listelerine almıyorlar. Ya ben gelmez diye yazmıştım diyor öğrenci.
Yani.
Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Gelmez diye yazdığınız yer çıkar gelir. Ertesi yıl ortaöğretim başarı puanınızın %50'si ne yapar arkadaşlar? Gider arkadaşlar.
Eğer bir daha girerlerse sınava.
Tabii ki, tabii ki bir daha sınava girerlerse ya da istemediği bölüme gitmek zorunda kalır. Ya ben gelmez diye yazmıştım der.
Muhakkak. Hocam netleştirelim. Sınava girdiklerinde puanları öbür yıl kesilmiyor. Tercih yapıp tercih yaptıkları yer geldiğinde puanları kesiliyor.
Aynen. Hı hı.
Burayı bir kere daha söylemek istiyorum.
Evet, bir öğrenci bir sonraki yıl sınava girdiğinde puanı kesilmiyor. Ama bu yıl tercih yaptı ve yaptığı yer geldi.
Evet.
Kayıt olsun ya da olmasın puanının %50'si gider. Dolayısıyla arkadaşlar tercih yaparken dikkatli olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Kılavuzun arkasındaki Ramazan Hocam özel koşulları muhakkak bir bir okusunlar.
Kesinlikle.
Vakıf üniversiteleri ve devlet üniversitelerinin bazen özel şartları olur. Örneğin Ankara Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampüsü ile ilgili özel şartı koymuştur.
Evet.
Sen bunu fark edemezsin. Fark edemediğin için tutup da Kıbrıs'ta okumak durumunda ihtimalinde kalabilirsin.
Büyük sıkıntı.
Dolayısıyla bazen üniversitelerin o özel şartlar kısmını arkadan kılavuzdan tekrar okumak gerekiyor ve esnek tercih yapmak gerekiyor Ramazan Hocam.
O zaman o soruyu sorayım hocam. Meşhur ölü tercih nedir hocam? Esnek tercih nedir?
Ramazan Hocam aslında tercihin ölüsü dirisi diye bir şey yok. Tercih tercihtir. Ama bazen tercih hatası dediğimiz hatalı sıralanmış tercihler var.
Hı hı.
Öğrenciler buna kendi arasında ölü tercih diyorlar.
Evet.
Biz de şöyle izah ediyoruz. Örneğin Gazi İngilizce Öğretmenliği bölümü 7990 sıralamayla alıyor. Arkasına Bilkent İngiliz Dili Edebiyatı bölümünü 2880 sıralamayla yazmamız öğrencilerin tabiriyle ölü tercih oluyor hocam.
Evet.
Neden? Çünkü 7900'lük bir yerin arkasına 2800'lük yeri yazmak 5000 ilerlemez orada hocam.
Yani çok büyük bir sayı.
Peki olması gereken ne? Dil öğrencileri kendi bulunduğu dilime göre 1000-1500 öne arkaya tercihlerini oynatıp esnetebilirler.
Evet.
Bunda sakınca yok. Örneğin ben 8000. Sırada bir öğrenciyim. Ama 7300'lük bir tercihimi ikinci sırada yazmak istiyorum. 8000'lik yer benim şehri bana daha yakın, ailem orayı daha çok istiyor.
Evet.
Onu yazabilirim çünkü arada 700 sıralama var.
O değişebilir.
Ama az evvelki gibi 5000 sıralamalık bir fark olduğunda altına yazdığınızda o zaman ölü tercih oluyor.
Anladım. Teşekkür ederiz hocam.
Evet Ramazan Hocam.
Esnek tercih.
Onu da bahsedelim. Öğrencinin ilk 3-5 tercihi aslan tercih dediğimiz kendi diliminden önce olmalı. Yine 10.000'lik dilimden ele alalım Ramazan Hocam.
Hı hı.
Bir öğrenci dil puanında 10.000. Başarı sıralamasında olsun. Ben olsam ilk tercihi 6.000-6500'lerden yapardım.
İkinci, üçüncü tercihimi 7000, 7500'lerden, dördüncü tercihimi 8000, 9000'lerden ve beşinci tercihime geldiğimde kendi dilimimi görürüm Ramazan Hocam.
Evet.
Yani 11. sırayı görürüm. Peki nereye kadar kendi dilimimle ilgili yapabilirim? Yaklaşık 5-7 tercih 10.000, 11.000, 12.000 yapabileceğim yere kadar kendi dilimden 6-7 tercih yaparım. Bu da demektir ki 15. tercihe kadar yapabilirim. Daha sonra nereye düşebiliyorum? Hocam benim ailem en son dedi ki sen bu yıl anca Konya'ya uzaklıkta, en fazla uzaklıkta olan Siirt'te okuyabilirsin. Ondan aşağısını yazma dediği yerde tercih keserim hocam.
Evet.
Eğer kesmezse altına Ağrı ve Hakkari'yi yazarsak bu yeni de açılmış gelmez ya ben bunu yazdıydım dersek o zaman geliverir ve bu sefer bir sonraki yıl ortaöğretim başarı puanınızın kesilmesine neden olur hocam.
Diğer bir soruya geçiyorum hocam.
Evet.
Üniversite seçerken en önemli kriterler nelerdir hocam?
Üniversite seçerken öğrenci arkadaşlar üniversitelerin söylediklerine değil öncelikle yaptıklarına baksınlar.
Evet.
Ve kılavuzda artık akademik kadrolar ilan ediliyor. Her bölüm için kaç profesör, kaç doçent, kaç doktor öğretim üyesi var belli. Kılavuzda yazan akademik ünvanlar ile web sitelerinde üniversitelerin ilan ettiği akademik kadroları karşılaştırsınlar. Dil eğitiminin niteliğine baksınlar. Özellikle yabancı dil öğrencileri zaten dille ilgili bir bölüme gidiyorlar.
Evet.
Üniversitelerin dil eğitiminin kalitesine, yurt dışı Erasmus imkanlarına baksınlar. Kampüsün olanakları, teknik altyapı, yani bugün yabancı dil deyip geçmeyin. Yabancı dil laboratuvarının olup olmamasını ben önemsiyorum. Mesela çok önemli. Ve üniversitelerin iş dünyasına yakınlığı ve burs olanakları. Bunları dikkate alaraktan tercihlerini sıralayabilirler Ramazan Hocam.
Tamamdır. Hocam ekleyeceğimiz herhangi bir şey var mı?
Ekleyeceğimiz şey şu olabilir. Velilerimiz ve öğrencilerimiz panik olmasınlar. Ağustos ayının 6'sı ile 14'ü arasında resmi tercih dönemidir. 28'i gibi açıklanması bekliyoruz sınavın. Sınav açıklandıktan sonra yine kendilerine destek olan branş öğretmenlerine, yabancı dil öğretmenlerine ve rehber öğretmenlerine muhakkak danışsınlar. Ben bu konuda Akın Dil'in öğrencilere tercihte de yalnız bırakmayacağını düşünüyorum.
Aynen öyle hocam.
Ve bugün beni davet ettiğiniz için tarafınıza teşekkür ediyorum kıymetli hocam.
Programlarımız var. Biz teşekkür ederiz hocam. Geldiğiniz, bizi bilgilendirdiğiniz için hocam. Arkadaşlar Ali hocamla bu videonun ardından bir de yine slide üzerinden daha ayrıntılı anlatımının olduğu bir video hazırlığı yapacağız. Onu da Instagram ve YouTube sayfamıza yükleyeceğiz. Sizden rica ediyorum bunları izleyin. Çünkü tercih hayatta bir dönüm noktasıdır hocam. Hatasının bedeli çok ağır oluyor ne yazık ki.
Evet, Ramazan Hocam şöyle söyleyelim mi?
O yüzden buyurun.
Sizin çok mottolarınız var. Ben sizi tanıyorum. Dersinize de girdim.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Hayatta iki önemli tercih var. Birisi iş tercihi, birisi eş tercihi. Biz meslek ve bölüm tercihiyle ilgili sizlere destek olmak noktasında yanınızdayız arkadaşlar.
Evet. Aynen öyle. Sağ olsun hocam da bu noktada destekçimiz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.